Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'ın e, Alman markası olan e, araba çekimlerinden, reklam çekimlerinden gelen yeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya tut-, topladım. Bildiğimiz gibi otomobil markasının reklam yüzü olan Can Yaman'ın dün, e, reklam çekimleri gerçekleşti. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.